Şimdi bu şeyi düzeltmek de yine onlardan istediğimiz şeydir arkadaşlar. Bunu da zorlayacağız arkadaşlar. Bunu Türk arkadaşlar olarak, siz Türk arkadaşlar olarak buradaki işçi birliği olarak bizleri destekleyeceksiniz ve biz de bunları zorlayacağız.
Bütün örgütleri, partileri, tüm ilericileri, basını bu mücadelemizde bize destek olmaya çağırıyoruz. Arkadaşlar, mücadele yeni başlıyor. Birliğimizi kuvvetlendirelim. Savaş sizlerin, bizlerin savaşıdır. Hak verilmez, alınır.
Omuz omuz, adım adım yan yana. Bölük bölük, tabur tabur, can cana. Yeryüzünü sosyalizm adına zapt etmeye giden yolda biz varız.
Selamünaleyküm.
Pasaportunuzu verir misiniz?
Ne olacak o pasaport?
İlk defa mı geldiniz?
Yeni geliyorum ben.
Öyleyse şu masaya geçin.
Peki, sağ ol.
Elles sont là?
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Merhaba.
Pasaportunu versene.
Buyursunlar.
Il est arrivé quand en Belgique?
Comme ça, 9 mois.
9 mois.
Oui.
Qu'est-ce qu'il pourrait trouver comme preuve qu'il était en Belgique avant le 1er avril?
1 Nisan'dan önce burada bulunduğuna dair delilin var mı?
Evet. Ev kağıtlarım var.
Ev kağıtların var.
Evet.
Il y a de reçu de maison qu'il habite.
Reçu loyer. Il pourrait pas trouver des lettres qu'il a reçues de sa famille?
1 Nisan'dan önce Türkiye'den gelen herhangi bir mektubunu falan yok mu?
Var.
Var mı?
Var, birkaç tane mektubum var.
Oui, il y en a.
Bon, son passeport est à prolonger, hein, il est dépassé.
Oui.
Il est allé au consulat.
Oui. Pasaportun tarihi bitmiş. Onu bir zahmet konsolosluğa gidersin, uzatırsın.
Peki. Olur.
Il travaille en Belgique?
Oui, il travaille comme ça 2 ans.
2 mois.
Oui.
Bon, tu lui donnes les papiers pour le patron,
Oui.
la lettre.
Oui. Bunlar patron için kağıtlardır. Bunları patrona götüreceksin, patron imzalayacak.
Evet.
Bu mektubu da vereceksin. Patron bu mektubu okuduğu zaman o kağıtların nasıl dolacağını ve niçin doldurulacağını anlayacaktır.
Evet.
Şayet patron bunları doldurmazsa direkt çıkışını alırsın, başka patron ararsın bunları doldurtmak için.
Tekrar bir evet. Evet.
Çok mühimdir.
Peki.
Ve sana bir de doktor raporu vereyim.
Onu da muayene olacağız.
Bu herhangi bir hastaneye gider, muayene olursun.
Peki.
Tamam mı?
Peki.
Encore il y en a quelque chose, Antoinette?
Son adresse, son adresse.
Oui. Adresin neydi benim?
Evet. Verte, Rüe,
Aa, Rue de Verte, Rue de Verte.
Verte
Rue Verte.
Oui, 24.
120.
24, ça va.
C'est ça.
Bon, il faut qu'il revienne avec les papiers, les photocopies des quatre premières pages de son passeport, les lettres et le certificat médical.
Oui, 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 c'est ça.
Bunlar senin için. Patrona vereceksin onları.
Evet.
Patron onları imzaladıktan sonra alıp buraya getireceksin.
Tamam. Tamam.
Başka bir de pasaportun birinci sayfasının her iki yüzünün fotokopyasını.
Evet.
Bir de ikinci sayfanın bu yüzünün fotokopyasını. Bir de pasaportun uzattığın yaprağın fotokopyasını çekip
Peki bu fotokopileri nerede çekeceğim ben?
herhangi bir magazine falan gider çektirirsin.
Öyle mi? Çekerler.
Sarmalarda falan vardır fotokopi makineleri, verirsin, çekerler onlar.
Peki. Peki. Evet. Peki.
Qui rend ça.
Bunu imama verirsin.
Peki. Bunları da patrona vereceğim.
Şu da senin pasaportun. Evet.
Eğer patron imzalamazsa, imzalasa da buraya getireceğim, imzalamasa da.
İmzalamazsa evet, evet buraya geleceksin.
Peki. Peki. Teşekkür. Evet.
Hadi.
Evet. Evet. Hadi Allah'a ısmarladık. Çok teşekkür ederim.
Sefer bir dakika.
Evet.
Burada bir tane Kurtuluş Gazetesi'ni dağıtmak için bir komite kuruldu.
Evet.
Bu komitede sen çalışmak ister misin? Gazeteyi dağıtmak için.
Peki ne zaman olacak bu?
Vallahi onu dışarıda başkan arkadaşa falan sorarsın. Onlar biliyor.
Olur abi, gelirim ben. Sorayım ne zaman olacaksa gelirim.
Tamam. Hadi, teşekkür ederim. İyi günler Sefer.
Bir şey değil. Hadi Allah'a ısmarladık.
Abi biz Belçika'daki Türkiye'li İşçiler Birliği'nden geliyoruz.
Evet.
Yanımızda biraz gazetemiz var. Bu gazeteyi müsaade ederseniz kafede dağıtabilir miyiz?
Arkadaşlarım müsaade etseler.
Teşekkür ederim.
Kapat şu müziği.
Değerli arkadaşlar, merhaba dostlar. Biz Belçika'daki Türkiye'li İşçiler Birliği'nden geliyoruz. Belçika'daki Türkiye'li İşçiler Birliği bildiğiniz gibi işçilerin yığınsal olarak biriktiği demokratik bir örgüttür. Arkadaşlar, Belçika'daki Türkiye İşçiler Birliği 2 seneden beri işçilerimizin somut dertleriyle ilgilenmektedir. Ve herhangi bir zorluk karşısında ve her haksızlığa karşı savaşmaktadır. Arkadaşlar, işte bu son 3 ay zarfında gördüğünüz gibi turist işçi arkadaşlara bir af kanunu çıkmıştı. Bu afın iyi bir tarafları yoktu. İyi tarafları olmayınca işçi arkadaşlarımızın birbirleriyle birleşmeleri bu iyi olmayan tarafları ortada sildirdi. İşte arkadaşlar, şunu şöyle bilelim ki Birlik ve beraberlikte her zaman için kuvvet doğar. Devamlı şekilde hepimizin bir araya gelmemiz ve her zaman için beraber el ele vererek, bel bele vererek her haksızlığa karşı koymamız bizim menfaatimizedir. Bugün Belçika'da aldığımız bir permi hiçbir zaman bizi kurtarmıyor. Gene bizler işçiyiz. Gene patronların kölesiyiz. Patronlara hizmet eder, onlara kazandırır, biz gene aç kalırız. Biz işçi olduğumuza göre bir permi almayla birlikten ayrılıp gitmemiz hiçbir zaman iyi olmaz. Devamlı birlik, beraber oluruz. Yarın permi derdi değil, çocuk parasının kesilmesi derdi başımıza çıkar. O zaman birlik beraber olduk muyduk? Onlara karşı savaşırız, çocuk paralarımızın kesilmemesine dahi mücadele yaparız. Gazeteleri getirir misin?
Bütün taşlar gibi vekarlı, hapiste söylenen bütün türküler gibi kederli, bütün yük hayvanları gibi battal, ağır ve aç çocukların dargın yüzlerine benzeyen elleriniz. Arılar gibi hünerli, hafif, sütlü memeler gibi yüklü, tabiat gibi cesur ve dost yumuşaklıklarını haşin derilerinin altında gizleyen elleriniz. Bu dünya öküzün boynuzunda değil, bu dünya ellerinizin üstünde duruyor. İnsanlar, ah benim insanlarım, yalanla besliyorlar sizi. Halbuki açsınız, etle ekmekle beslenmeye muhtaçsınız ve beyaz bir sofrada bir kere bile yemek yemeden doyasıya göçüp gidersiniz bu her dalı yemiş dolu dünyadan. İnsanlarım, ah benim insanlarım, hele Asya'dakiler, Afrika'dakiler, Yakın Doğu, Orta Doğu, Pasifik adaları, benim memleketlilerim, Avrupalım, Amerikalım benim. Uyanık, atak ve unutkansın ellerin gibi, ellerin gibi tez kandırılır, kolay aldatılırsın. İnsanlarım, ah benim insanlarım, antenler yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa rotatifler, kitaplar yalan söylüyorsa, beyaz perdede yalan söylüyorsa çıplak baldırları kızların, dua yalan söylüyorsa, ninni yalan söylüyorsa, söz yalan söylüyorsa, ellerinizden başka her şey, herkes yalan söylüyorsa, elleriniz balçık gibi itaatli, elleriniz karanlık gibi kör, elleriniz çoban köpekleri gibi aptal olsun, elleriniz isyan etmesin diyedir.
Ve zaten bu kadar az misafir kaldığımız bu ölümlü, bu yaşanası dünyada, bu bezirgan saltanatı, bu zulüm bitmesin diyedir. Bu dünya öküzün boynuzunda değil, bu dünya ellerinizin üstünde duruyor.
Arkadaşlar, günlerden beri mücadele ettiniz. Permi almak için çok uğraştınız kardeşler. Sizler için korkak derlerdi. Turist yürüyemez derlerdi. Şimdi ne gördü kardeşler bunlar? Türk turisti yürüdü. Bravo arkadaşlar. Yaşayın, var olun.
أيها الإخوة العمال العرب، يا جماهيرنا العمالية العربية، وأنت وقد قاسيت من الاحتكار ومن الاستغلال، يجب أن تقف اليوم موحدة كعادتك.
Türkiye'den geldik, koptuk, topraksız, işsiz. Amerikan emperyalizmi sömürmüş yurdumuzu. Kahrolsun Amerikan emperyalizmi. Yaşasın bağımsız Türkiye kardeşlerim.
Camarades et amis, aujourd'hui, les travailleurs tunisiens étaient à côté de leurs camarades marocains et leurs camarades d'autres nationalités. Nous nous adressons ici aux camarades ouvriers étrangers. Nous leur disons que notre combat et notre lutte nécessitent notre unité. Tous les ouvriers de toutes les nationalités, turcs, portugais, marocains, tunisiens, tous, il faut qu'on soit toujours ensemble.
Estos hombres en la calle, turcos y marroquíes, nos han dado a todos un ejemplo de lucha, un ejemplo de solidaridad internacional.
Au nom des travailleurs espagnols, camarades, nous voulons vous apporter, à vous tous qui êtes en lutte, notre solidarité la plus forte. Il faut que les travailleurs étrangers, tous ensemble, puissent revendiquer pour eux et pour leurs camarades clandestins des conditions de vie et de travail qui soient dignes des hommes, qu'ils ne soient pas victimes dans l'Europe entière des marchands et des négriers de la main-d'œuvre. C'est pour cela que nous avons manifesté ici, camarades. C'est parce que nous ne voulons pas être soumis à personne, parce que nous sommes capables, nous, de nous organiser et avec la classe ouvrière belge et ses organisations, montrer aux patrons que les travailleurs d'Europe entière sont prêts à la lutte.